Arkadaşlar merhaba. Bugün Ankara'dayız.
Evet.
Gene hayırlı bir iş için geldik. <laughs> Adil kardeşimiz getirdi bizi. Arkadaki kapıları kesiyorsunuzdur zaten şu an, farkındayım. Adil benim eski arkadaşım. Herkes de eski arkadaşım ha. <laughs> Eski dostuz.
Eski dostuz. Yapacak bir şey yok. Çevren geniş. <laughs> Seveni çok.
<laughs> Eyvallah. Eski arkadaşım ama aslında Adil Türkiye'deki şu andaki en büyük yarış takımlarından birinin direktörü. Neo Motorsport'un. Ben de Neo Motorsport'ta yarıştım daha önce. İyi direktördür, bilirim. Yarışacaksanız gidin Adil'i bulun. Selamımı söyleyin. Size yardımcı olur. Bu sene yarışacaksınız 2017'de.
Eyvallah, teşekkür ediyorum. Bu sene öyle bir planımız var ama tabii ki de iş yoğunluğuyla alakalı. Yani kafamız rahat olursa
Kaç araba yarıştıracaksın?
tam belli değil ama 4 gibi gözüküyor. 4 araçlı gibi mücadele edeceğiz gözüküyor.
Gözüküyor. Bir bizim takipçileri toplayıp bir ralliye geleceğiz zaten.
Abi yani en güzeli İstanbul Rallisi.
Yapacağız öyle bir atraksiyon.
Ona bekliyoruz artık. Sizin mekanınız yani.
Eyvallah. Şimdi geçelim hanım kızımıza. Bu nedir ya?
Hanım kızımız abi
Adil. Adil böyle bize bugün sürprizler yapacak.
evet, ara ara sürprizlerimiz olacak böyle.
Birkaç tane. <laughs>
İlerleyen vakitlerde daha da iyilerini <laughs> görebilirsiniz.
Görebilirsiniz, aynen öyle.
Ama bu otomobil benim çocukluk hayalimdi diyeceğim ama bunun bir eskisi çocukluk hayalimdi.
Hı. Hı.
Hatırlarsın 300 SL Gullwing.
Gullwing aynen.
O zaten şu anda tarihi eser niteliğinde
1950'ler. Evet evet. Buna zaten ona gönderme yapıldı yani. Bu kapıların işte ismi aslında Gullwing yani.
gönderme yapıldı.
Bu kapıların.
Evet, öğleden sonra kapıların bir tanesini sen sökeceksin galiba, bir tanesini ben eve götüreceğiz.
Aynen aynen. Eve götüreceğiz.
<laughs> Öyle gözüküyor.
Gel biraz bakalım arabanın dışına.
Biraz bakalım.
Bugün kameramanımız Çağla. Çağla, heyecanlı mısın? <laughs> Abi bu nasıl bir şey ya? Yani tasarım harikası araba hakikaten.
Yani kusur bulmak imkansız. Yani ben bulamadım.
<laughs> Bir nasıl kapanıyor gösterelim arkadaşlar.
Zaten yani
Şöyle aslında şuradan tutuyorsunuz kaparken. Şöyle.
tabii içeriden
Şöyle yapıyorsunuz, kapandı.
kapanıyor. Yani yeni nesil otomobillerde artık elektronik falan var ama tabii bu 2011 modeli olduğu için bir de yarış bazlı bir otomobil olduğu için çok fazla elektronik yok.
Açarken de gel Çağla'cığım. Gel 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 gel. Hop. Şöyle arkadaşlar yarıya kadar getirdikten sonra kendisi gidiyor. Yani almayı düşünürseniz kapı <laughs> şekli, açılma şekli böyle.
Bu.
Aklınızda olsun. Ya abi buna nasıl oturursun yani?
Abi yani müthiş.
Gerçekten acayip.
Yani şuradaki karbon fiber detayları zaten bu otomobilde Karbon paket var.
Hı hı. Hı hı. Direksiyon yarısı karbon.
Otomobilin çoğu yerinde karbon fiberi göreceksiniz ve kaplamaların hemen hemen tamamı Alcantara.
Yani arabayı, otomobil kapıyı açtığında direkt şaseyi görüyorsun aslında. Yani şu şase yani aslında.
Aynen öyle. Aynen öyle. Şase. Bir de yani benim en çok dikkatimi çeken şeylerden biri, böyle lüks bir otomobil alıyorsun ama koltuğa baktığında yarış tipi koltuk var.
Koltuk var, evet.
Yani bel ayarı falan filan yapamıyorsunuz.
Hiçbir şey yok.
Tamamen formüla bazlı üretilmiş bir otomobil.
Mercedes'in zaten en büyük olayı yani Formula'daki araçlarından çok fazla etkileniyor.
Puh.
Çok fazla teknoloji alıyor. Çok onunla alakalı şeyler yapıyor.
Bu otomobilde de bayağı bir esinlenilmiş yani o teknolojiden.
Bıraktım. Demin biraz sert bırakmıştım, farkındayım. <laughs> Araba Adil'in değil bu arada. Bir abimizin sağ olsun böyle bir şey yaptırdı bize.
Tabii.
Kullanacağız arkadaşlar. Böyle bakıp gitmeyeceğiz, daha kullanacağız. Lastik Continental var üzerinde. Ön arkalar farklıdır bunun muhtemelen. 265, 35, 19 var. Continental hangi seri bu? Conti Sport Contact var.
Yani başka,
Seri zaten üzerinde çıkan lastik bu.
evet.
Arkada da 295, 30, 20 var.
20. Önler 19, arkaları 20 yapmışlar.
20. Karbon seramik diskler var bu arada. Gel Çağla'cığım, bir jant ve disk çekelim lütfen.
Nimettir.
Nimet bak bunlar <laughs> hakikaten.
Otomobilde zor bulunan özellikler.
Bir de ön çek. Ön daha büyük disktir.
Yani zaten jantın tamamını dolduruyor.
Hakikaten ya.
Neredeyse yer yok, kalmamış.
Kaç pot bu acaba? 6 pottur. Biraz ışığını kapadım ama 6 pot galiba.
Aynen 6. 6 tane piston var.
Vay be. Yavaş Çağla'cığım. Aynalar da karbon. Bir de arkaya bakalım. Buyurun. Şu zaten ortadaki 3. stopu Formula 1'den hatırlıyoruz. Hepimiz.
Yağmur yağdığında böyle yanıp söner, çakar.
Değil mi? Çakar. Bak bak Çağla'ya bak, hareketlere bak ya. <laughs> Kendini açtı. Bagaj içeriden mi açılıyor Adil Bey?
Bakalım nereden açılıyor?
Bakalım. <laughs> Biz de bilmiyoruz. Hakikaten sanat eseri ya.
Güzel kız.
Çok güzel kız. Daha durun neler çekeceğiz neler. Vallahi buldu.
Bagaj.
Arabacı adam işte.
Ya bu otomobilde gerçi bagaja ihtiyacınız yok ama gene de ufak ihtiyacınızı karşılayacak yeterli miktarda bagajınız var.
Var, ufak var. Evet. Asıl ama bir motora bakalım ya. Orası yanıyor ya.
Orası
Yanıyor. Dur bakayım, motorda ben bulacağım. Çağla'cığım çekme beni. <laughs> Eğileceğim.
Göstereyim mi?
Yok. Ha buradaymış işte.
altta. Biraz daha aşağıda, evet.
Ah.
Derinde.
Kafamı vurmayayım diye korkuyorum biliyor musun?
Biraz ileride.
Aç bakalım. Vay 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 vay.
Burada bir mandalımız var. Bütün otomobillerde olduğu gibi.
Vay be. Vay be.
Konuşmamızın başında da bahsetmiştim. Karbon fiber paket var.
Paket var bu arabada. Özel bir paket var. Ya bak, motor yapan adamın ismi üzerinde yazıyor. Yaklaş biraz. Ver bakayım çalışayım. Ben yak. Kapandı mı? Yok yok, çekiyor. Şöyle gösterelim arkadaşlar.
Ne yazıyor? Doğan Kabak mı yazıyor?
Jens yapmış. Yok ben şey yapmadım bunu ya. Bu abi motor ne kadar ortada görüyor musun?
Sen buna dokunmamıştı değil mi? Evet ve geride.
Olayı bu aslında yani, evet. Ortada ve geride.
Ağırlık
Pardon, ortada diyor. Yani arabanın evet. <laughs> Profilden baktığında ortasında çünkü
arabanın ortasında. Ağırlık dağılımı bu otomobillerde çok önemli.
çok önemli değil mi?
Milimetrik hesaplara göre bütün parçaları yerleştiriyorlar.
Şu karbonun güzelliğine bakar mısın ya? Şu gölgemden bir kaçayım. Şuraya bak ya. Sanat eseri gibi. Şu sanki şeffaf gibi duruyor ve evet şeffaf ya. Bak o kadar ince karbon kullanmış ki orada.
O kadar ince yapmışlar.
Altı görünüyor arkadaşlar bunun.
Ya bu otomobilde ağırlık da çok önemli tabii ki de.
1650 kilo bu otomobil. Yani bu otomobile göre çok iyi bir ağırlık.
Çok iyi, çok iyi.
Normal bilekli otomobil gibi yani ama
Gücünden de bahset istiyorsan Doğan arkadaşlara.
hemen
Şimdi merak ediyorlardır bu otomobil kaç beygir, torku nedir, nedir?
650 Nm torku var.
Torku var.
Hemen şuradan notlarımdan bakıyorum. Yanlış bir şey söylemeyelim. 570 beygir, 6800 devirde veriyor ama. Atmosferik makine arkadaşlar. V12 atmosferik.
Ve oldukça düşük devirlerde.
Yani pardon, V8 atmosferik araba. 6.3 litre. Bu acayip bir ses ve tork demek zaten işte. 650 Nm'yi de çıkartmış zaten. O da 4750 devirde. 0 yüzde 3.9 saniye. Bütün teknik verileri verdim. Ama kullanınca işin aslı ortaya çıkacak.
Aynen öyle.
Kardeşim bu iş böyle biliyorsun.
Çok yani benim bindiğim en sert Mercedes diyebilirim.
Bir kapasana kaputu. Öyle mi?
Yani otomobilde şöyle ki yani park ederken kilitli diferansiyelin sesini bile duyuyorsunuz bunda. O kadar ciddi derecede performansa önem verilmiş bir otomobil.
Buyurun.
Çok keyifli ama.
Diferansiyel ayarı var mı içeride ekstra?
Bilmiyorum.
Gel bakalım. <laughs>
<laughs> Kurcalamadık. Yani şöyle diferansiyel ayarı var. Modları var otomobilin.
Aha.
İşte yarıştı vesaireydi falan.
Bir oturabilir miyim?
Tabii şey yapma.
Mersi. Arkadaşlar biraz giriş zor otomobile. Ben ki küçük bir adamım ama giriş zor yani hakikaten. Ya direkt yarış arabası oturma pozisyonuyla oturuyorsun arabaya. Zaten yarış koltuğu var yani. Bu ne ya?
Bu çok keyifli bir şey ya.
Bir ses dinleyelim mi ya? Hazır mıyız?
Onu abi dizayn inanılmaz ama onu bence buradan mı ses dinlemek lazım, arkadan mı?
Abi Twitter'ların güzelliğine bak ya. Bismillah.
İki açıdan da bakmak lazım.
Kamera burada. Bir çalıştıralım.
S Plus'ta ses değişiyordu muhtemelen. <laughs> Bir arkaya gider misin Çağla? S Plus'ta ses değişiyor. Gel. Değişti. Ha, AMG'ye basınca.
Burada AMG butonumuz var.
Tabii G'ye basınca her şey. Bak patlatmaya başladı, duydun mu? Yandı mı AMG? Ha, S Plus'tayken yapmıyor. C'deyken AMG'ye bastın zaten direkt S Plus'ı alıyor.
Aynen öyle. Acil buton gibi.
ESP 10. Buz oldu lan araba. <laughs> Gel Çağla'cığım gel.
Hava biraz soğuk.
Gel. Bu ne ya? Of. Versene biraz çekeyim şuraları Çağla'cığım arkadaşlara. Arkadaşlar bakın şurada Twitter var. Şu Twitter'lar gerçekten çok güzel görünüyor. Şu köşede de var. Ama tabii asıl olay şöyle göstereyim. Göstergeler komple krom çerçeveli, içleri gri, böyle gümüş bir mücevher gibi duruyor ya. Direksiyon alkantara ve karbon. Şöyle göstereyim direksiyonda. Şöyle gösterebiliriz. Şurayı çekeceğim de ondan. Şurayı çekeyim size. Burası da bildiğiniz böyle bir yarış otomobilinin içindeymişsiniz gibi. Klasik aslında ortası. Müzik sistemi ama kimse müzik sistemini açmaz herhalde bu otomobilde bu ses varken. Şöyle küçücük bir tane vites topuzu var. Küçücük vites topuzu. Burada modlar var. Comfort, Netlade, Sport, Sport Plus, Manuel.
Plus.
Bir de RS modu var. Hemen burada Sport'u alabiliyorsunuz ESP'yi ve komple kapatabiliyorsunuz. İki seçenek var. Sport'ta belli bir noktaya kadar izin veriyor otomobilin kaymasına.
Evet.
Ondan sonra komple kapatırsanız da hiçbir şekilde devreye girmiyor.
Eyvahlar olsun diyoruz.
Eyvahlar olsun. O zaman erkek arabası oluyor.
<laughs> Evet. Delikanlı işi.
Burada da bir AMG tuşu var. AMG tuşuna bastığınızda da Sport Plus'ı alıyor. ESP'yi yarım kapatıyor tekrar. Burada eşya gözleri var. Kimin ne işine yarayacaksa şöyle geri gidiyor bu ve burası göz oluyor.
Geri gidiyor.
Ha, anahtarı da gösterelim bu arada. Anahtar bu değil herhalde.
O. Anahtar o.
O mu?
Evet.
Ha. Abi çok standartmış anahtarı ya. Ben ilk kez AMG anahtarı görüyorum.
Bayağı bir standartmış. Hiçbir yerinde AMG yazmıyor. Bu yedek anahtarı mı acaba Adil? Sen normal anahtarıyla mı çaldın arabayı, yedek anahtarıyla mı çaldın?
Ben abi ne bulduysam onu çaldım ama.
<laughs> Koltuklar da şöyle arkadaşlar.
<laughs> Bunlar tamamen yarış tipi. Hiçbir bel ayarı vesairesi yok ama sadece ileri geri yok yok.
Sırt ayarı falan yapılmıyor. Sadece ileri geri.
İleri geri yapıyorsun.
Sunroof yok. Sunroof yerine şöyle kapının.
Zaten evet.
<laughs> Bakın arkadaşlar. Oh, ben fena alıyorum. <laughs> Beni alın. Hadi aç al. Arada sen de çıktın hadi. Oynama oynama. <laughs> Spoiler'i manuel olarak açabiliyorsun.
Tabii içeriden manuel olarak belli bir süratin üstünde zaten otomatik açması lazım aerodinamik yapı gereği.
Ama aynı zamanda belli bir süretin üstünde kendi de açılıyor.
Daha biraz şöyle bir şey yapalım ya.
Çıkalım mı aerodinamik yapı? Ne diyorsun? Ha? Burası bir pist arkadaşlar bu arada.
Birazcık bir bakalım.
Şöyle.
Ankara'dayız, evet.
Ankara'da bir pistteyiz şu anda.
Ankara'dayız.
Bir çıkacağız.
Özel bir alandayız.
Bakacağız. Bu adam, bu gördüğünüz adam Türkiye'de yarışan en geç WRC pilotu.
Bir ara öyleydik. Şimdi yaşımız biraz ilerledi.
Evet. Şimdi biraz kartladı ama o zaman öyleydi.
Tabii.
Yani Focus WRC kullanıyordu.
VRC'ler Türkiye'de ulusal yarışlarda yasaklanınca biz de VRC'siz kaldık. Normal otomobillere devam ettik.
Öyle bir delikanlıdır yani. Hadi çıkalım.
Evet, biraz öyle. Hadi bir bakalım neymiş.
Gel bakalım delikanlı. Hadi. Hazır mıyız Adil'cim?
Hazırız.
Havalı bir şekilde kapılarımız <laughs> oturduk şimdi nasıl alacağız kapıları? <laughs> Oğlum benim boyum yetmiyor.
<laughs> Yapma ya. <laughs>
Yetti yetti. <laughs> Aldım. Vay ya. Aa, kemeri getirmiyor. Ben iniyorum.
Koltuk ve kemer güzel ya. Yarış koltuğuna hiç 3 nokta kemer kullanmamıştık.
Tek nokta. 3 nokta doğru mu? 5. 5 yarış.
Ben şunu kapatmak lazım da.
Şart.
Bence bunu kullanmayalım ya.
Niye?
Ben kıyamıyorum ya.
<laughs> Değil mi? Bebek gibi ya. Abi ben böyle hakikaten özel hissettiriyor yani. Şuralar Alcantara falan. Of.
Çok keyifli.
Ve bak bu kadar
Bak sesi duyuyor musun?
bagaj açık.
Diferansiyeli.
Kaput açık. Hadi in bakalım, inebileceğim mi şimdi? <laughs> Evet, diferansiyel hakikaten yarış arabası gibi ya.
İniyoruz ya. Otomobilimiz şey ya. Çok cidden sert bir otomobil. Yani Mercedes'i hep konforuyla tanırız ama ben ilk defa bu kadar performanslı bir aracına biniyorum.
Şimdi şu an konfortta süspansiyonlar, her şey.
Konforttayız. Her şey konfor modunda.
Ama bayağı sert evet. Baksana masa gibi ya. Biraz yüksek sesle konuş.
Konuşalım mı, gazlayalım mı?
<laughs> Gazlayalım ya, ne konuşması ya.
Ya da konuşturalım mı?
Oğlum o ne, daha 3000 devre gelmedi araba. Hadi, hemen torku hissediyorsun ya.
Biraz süratleniyor. Biz pisti genelde bu yönde kullanıyoruz.
Dönüyorsunuz. Aha.
Evet.
Gidiyor, sadece gidiyor.
Konforttayız ha şu anda.
Evet. Ama konforlu bir şekilde gidiyor.
Ve 4000 devirin üstüne çıkmadı. Daha araba maksimum torkunu, gücünü falan vermedi daha yani.
Ama arkadan bir kayma eğilimi gösteriyor tabii ki de.
Gösteriyor.
Güç o kadar fazla ki.
Biraz lastik de sanki şey ama arabada şu an. İyi yani çok dişleri iyi değil lastiği.
Yani aslında lastik iyi. Yaz tipi lastik var.
Ha?
Hava burada neredeyse 4 derece, 5 derece.
Ha tabii. Tabii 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 tabii. Eksi.
Yok, eksi değil. Şu an artıdayız.
Şu an eksi. Geçtik mi?
Bugün güneş var. Normalde sabah eksideydik.
Tamam. Gece eksi 30'muş burada.
Evet, dün gece eksi 30 dediler. Asfalt çok soğuk, lastik çok soğuk.
Normal.
Dolayısıyla tutunmuyor.
Bak yarışçı gene konuştu. Görüyor musun? Hemen yarış tabirleri tutunmuyor. Asfalt soğuk, lastik soğuk. Sakın kaldırma. Vay be. İnsanlar yemek yiyor ama biz çalışıyoruz.
Evet. Biz yemek yememeyi tercih ettik.
Abi şu araba varken yemek yenir mi ya?
Evet, bunun lezzeti çok daha iyi.
Kuzu çevirsen afiyet olsun. <laughs> Vay vay vay. İstiyorsan bir AMG tuşuna bas istiyorsan. Basayım mı?
Bas bakayım ne oluyor, ne oluyor?
Bastım.
Ha, ha falan sirkelendi.
Bak hemen bir gaz tepkisi değişti. Of of of.
Rally otomobiliyle birazcık pistte gazladık.
Hı.
Pist aslında birazcık kirli.
Hı.
Çok da fazla şey yapmak istemiyorum açıkçası. Otomobili üzmek istemiyorum.
Ben de gazlayacak mıyım rally otomobili?
Gazlayacağız. Bugün gazlamaya geldik buraya.
Hiç sevmem. Ne ya? <laughs> Şaha kalkıyorlar ama.
Böyle bir şey yok.
Frenler nasıl?
Abi frenler, yani karbon seramik var zaten, konuşmaya gerek yok.
Değil mi? Vay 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 vay. Buraları bozuk pistin. Enteresan ya.
Evet, biraz bozuk. Ama ağır bir geldi.
Asfaltı gelmiş artık.
Bir de ağır bir kıştan çıktık. Ağır vasıtaları da çok kullanıyorlarmış burada.
Evet, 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 evet.
İster istemez bozuyor yolu. İnanılmaz tutunuyor ama.
Vay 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 vay. Bu nasıl tutunma ya? Çok arka lastiklere yakın
Oturuyoruz.
oturuyoruz.
Evet.
Kafa çok ileride ama gene de kontrol kolaymış gibi otomobil. Yani buradan hissedilen o.
Yani şu anda tabii ki de ya
Yani ne yaptığını anlıyorsun otomobilin. Neresinin nerede olduğunu, kıçı nerede, başı nerede iyi anlıyorsun sanki.
çok çok iyi hissediyorsun. Öyle bir konumlandırmışlar ki seni.
Hissediyorsun değil mi?
Otomobilin merkezindesin yani. Çok keyifli.
Arkadaşlar bu arada biliyorum siz yapacaksınız ama ben sizden önce yaptım gelmeden arabayı biraz araştırırken. Sahibinden.com'a girip baktım. Şu anda 300 bin euro civarlarında bu otomobil. İkinci eli. <laughs> İyi rakam. Ha, bu arada kaç binde otomobil?
Bu arada otomobil bakmamız lazım yol bilgisayarında.
Şeyden bakma. Evet sonra bakarız.
Direksiyonu düzeltmem lazım.
Tamam.
11.000 kilometre.
11 binde. İyi, temiz alırım ben bunu.
Tamam, şey yapalım, seneye ayarlayalım.
<laughs> 300 bine. Tabii tabii, güzel rakam.
O zaman
O zaman bir launch mı yapacaksın?
launch yapmasak da sıfırdan bir kalkış yapalım yani.
Yakın. Aa!
İçim çekildi.
Değil mi? Bir de tutunamıyor şu anda. Lastikten dolayı.
Tutunamıyor. Aynen öyle, tutunamıyor.
Tutunsa
Hava gerçekten soğuk. Şu anda 5 derece dedim ama 1 dereceymiş arkadaşlar.
ya. Abi benim iyidir hava tahminlerim.
Ya ben güneş hani hissedileni falan birazcık şey yaptım.
<laughs> Hissedilen sıcaklık verdin sen.
Yani havayı kokladım biraz. <laughs> Durum bu.
Of, çok iyi ya.
Aslında bir yerde duralım artık.
Duralım. Bana bir tur ver.
Sonra evet, sonra sen sonra yer değiştirelim.
Bir tur vereceğim mi? Hadi bir tur ver ver. Abi bir tur atabilir miyim?
<laughs>
Ne olur ya. Bir tur atalım. Ondan sonra da bitiririz zaten. Adamın gözü gibi baktığı arabasını yormayalım. Benim içim gidiyor burada.
Yani gerçekten çok değerli bir otomobil.
Tabii ki ya.
Sanat eseri.
Bir de şu anda çok kıymetlendi. Çok az var artık dünyada.
Yani
Çünkü seri sınırlı üretildi ve az var. Haydi bakalım. Gidiyor muyuz? Kapıya bir şey oluyor Adil. <laughs> Aa, kapı gidiyor. Abi helikopter gibi ses çıkartıyor ya.
Alman otomobili mi, Amerikan mı? Garip bir ses var.
Şimdi tabii burada şu mikrofonu tutmanı rica edeceğim senden.
Tabii ki de yani
Ortada tutarsan ikimizin sesinde. Bu arada ilgilendirmiyor bizi fazla ama arkadaşlar Bang & Olufsen ses sistemi var. Haberlerin sesini bile güzel veriyor.
haberler.
<laughs> Şimdi Doğan Kabak'lı haberler.
Ama yani
Biraz ileri alabiliyorum herhalde. Aldım. Şimdi arkadaşlar önce böyle otomobillerde nasıl gittiğine değil nasıl durduğuna bakılır. Onu bir söyleyeyim. Abi bu nasıl güzel bir direksiyon ya. Bunu alırım ben vitrine koyarım.
vitrinlik.
Oturur seyrederim.
Üzerine de annemizin şeyi vardı ya, dantelli.
Danteli örterim tozu yapmasın.
Tabii tabii.
<laughs> Toz almasın diye. Şurada pedal shift'ler var.
Olmazsa olmazlarımız.
Döneyim değil mi buradan?
Yani tabii bu burası güzel bir yol.
Terse dönmeyeyim. 7 ileri G-Tronic var arkadaşlar. Şanzıman. İlk nesillerinden.
Diferansiyeli hissedeceksin şimdi.
Ama aa evet ya.
Takır tukur.
Yarış arabası gibi dönüyor.
Tabii yarış otomobili gibi. Çünkü bayağı bir kilitli diferansiyel var üzerinde.
Frene bakar mısın ya? <laughs> Ruhu çıkıyor ya.
Bu arada 1600 kilo dedik yani bu otomobili durdurmak da gerçekten kabiliyet ister.
1650 kilo yani, evet abi ya. Ya atmosferik makinenin. Sen turbo seviyorsun gerçi de.
Ben turbo seviyorum, evet.
Anam beygir. Al abi atmosferik ya. Ne devirde ne yapacağını biliyorsun arabanın yani.
Bu.
Tam her şey senin kontrolünde.
Ama bu çok da atmosferik gibi değil. Hani benim kullandığım atmosferik makineler genelde yüksek devir çevirir.
Niye atmosferik? Niye atmosferik gibi değil? Çünkü o kadar güçlü ve o kadar iyi teknoloji var ki bir anda çeviriyor motosiklet gibi. O yüzden sana turbo gibi geliyor yani. Sanki her devirde açık bir turbo varmış, turbo otomobil gibi yani.
Kesinlikle.
Her devirde güç var, acayip. Şimdi bizimkiler ortalama merak eder takipçiler. Ortalama söyleyeyim onlara. Arkadaşlar şu an ortalama 21.9 litre.
Tabii biz burada kısa yerde sadece gazlayarak otomobili denediğimiz için. Acaba hep böyle mi gitsek, vites büyütüp küçültüp?
Abi o kadar güzel vites büyütüp küçültüyor ki. Ya yol çok ondüllü. <laughs> Ondül var ve korkuyorum arabanın altı altı bir yeri sürtecek diye, baksana. Sen bana güzel bir yerini söyle pist.
Biz burada ya bu ara yol biraz daha düzgün.
Değil mi? Orada bir...
Biz burada çünkü yarış otomobilleriyle test yapıyoruz.
Ha, bağır biraz.
Yani yarış otomobiliyle test yaptığımız için bu kadar düzgün yola vesaire ihtiyacımız yok.
Ha. Hiçbir şeye gerek yok tabii.
Dağda, kırda, bayırdayız.
Allah çok tedirginim yani şu anda.
Toprağa girsek mi acaba, bir denesek?
Ha, toprağa girelim değil mi?
<laughs>
Ama o zaman milyon izlenir. Dünyada ilk olur. Sağdan değil mi?
Sağdan.
Yine sağdan mı gireyim?
Sağdan git gene.
Sağdan git, hep sağdan. Aa, Çağla çekim yapıyor. Of! Bu ne lan? <laughs> Abi yani ibreye bakayım dedim. Zaten 120 hani normalde şurada falan olur ya, 120 şurada arkadaşlar. <laughs> Çok acayip ya. Çok güzel ya. Adil bak. Bu yaştan sonra araba hırsızı olurum. Tamam mı?
<laughs> Bence
<laughs> Beni al. Beni buradan al. Beni buradan al.
<laughs> bırakıp gidelim. <laughs> Moralimiz bozuldu.
Abi.
<laughs> Yani ben çok fazla cadde otomobili yani çok çeşit kullanmadım ama bu herhalde bindiğim en iyisi diyebilirim.
Bu ne ya?
Gerçekten değişik bir ruhu var yani bu.
Direksiyon hissi falan böyle yani ne oluyorsa altta söylüyor sana. Şimdi diyor ki işte küçük bir tane mıcırdan geçti. Şimdi diyor biraz kum oldu falan. Çok acayip konuşuyor seninle yani.
Aşağıdaki tozun ya da minik taşların boyutlarını bile hissedebiliyorsun ama tabii otomobilde bir bozulma yok. O inanılmaz bir hissiyeti var.
Şöyle bozmaya çok istekli kendini araba ama o kadar kontrol altında ki yani bunu ESP kapatsan ben sana söyleyeyim mi?
Tabii gücünden dolayı. Yani ve istediğin gibi de kullanabiliyorsun.
Of neler yaparız ya. Ay. <laughs> Çok iyiyim şu an.
Arkadaşlar şimdi başka arabalara geçeceğiz. Biraz burada vaktimiz kısıtlı.
Evet.
O videoları da çok seveceksiniz eminim. Bu kız böyle bir kız ama çok güzel bir kız ya.
Tabii tabii ki de bu performans otomobili ama çok yormamamız gerekiyor.
Evet, gerekiyor. Yani kıymetli bir araba.
Çünkü yoracağımız başka otomobiller var.
Evet. Onları rahat rahat yorabiliriz.
Evet, onlarla artık <laughs> önemli değil.
Bozuk zemin falan önemli değil yani.
Onlarla işin sonunu göreceğiz burada.
Evet. O zaman gidelim hadi ötekilere.
Gidelim mi? Ama önce bir yemek arası yapalım ya.
Yemek yiyelim hadi.
Güzel bir yemek bizi bekliyor galiba.
Hadi. Acıktık. Arkadaşlar görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Bunu söylemekten artık şey oldum. Bakın neler çekiyorum.
Da, var mı Türkiye'de var mı başka?
Allah çektirmesin. Böyleleri çekeyim. Testi mi bilmiyorum var mı ya.
Evet, ben de görmedim.
Görmedim ben. Eyvallah.
Yani.
Beğenin, yorum yapın. İyi kötü fark etmez. Okuyoruz, görüyoruz, seviyoruz sizi. Görüşürüz.